Merhabalar. İstiklal Marşı'nı okuyup kaydettikten sonra bunu sisteme nasıl yükleyeceğimden bahsedeceğim. İlk önce yerini tespit ediyoruz. Yerinden emin oluyoruz. Mesela benimkisi masa üzerinde ve özelliklerine baktığım zaman bunun ben seksen megabayttan az olduğunu görüyorum. altmış iki megabayt. Dolayısıyla gönderilebilir. Tıklıyorum ve e, Ülkem Yanımda platformunu açıyorum. Daha sonra İstiklal Marşı'nın güzel okuma yarışması var. Şurada. Şu linke tıklıyorum ve açıldı. Daha sonra aşağıda gönderim ekle var. Gönderim ekle butonuna tıklıyorum. Burada şöyle bir şey açıldı. Burada iki tane artı işareti var. Ee, sağdaki klasör için, soldaki dosya için. Klasör oluşturmama gerek yok. Soldakini seçiyorum. Ekle diyorum. Dosya seç diyorum. Dosya yükleden dosya seç diyorum. Tıkladım. Dosyamı buluyorum. Bu dosyayı yükle diyorum. Biraz sürecek çünkü boyutu biraz büyük. Evet, dosyamı yükledi. Değişiklikleri kaydet diyorum. Evet, şu anda gönderdim. Üzerine tıklayıp hatta görebiliyorum şu anda. Evet, indirebiliyorum. Teşekkür ederim. Umarım faydalı olur.